Korhan Ateş. Maltepe tarafında doğmuş, Fındıklı'da. Mahallesinde sağlam racon kesermiş ama çok eskisine dair bir şey bulamadım. Bir de ufak çaplı bir nakliye şirketi var. Genellikle Marmara bölgesinde sevkiyat yapan bir ağ kurmuş. Tabii elinin altında bu kadar araba olunca bir otogaleri işine de girişmiş.
Bayağı girişimci bir abimiz yani.
Aynen öyle. Şimdilik hızlıca bulabildiklerim bu kadar ama.
Belki yani bu anlattıkların adamın bilinen yüzü. Bizim için daha tehlikeli olan adamın göremediğimiz tarafı. Şimdi bu herif öyle çocuk kaçırmaya kadar falan giriyorsa bunun altından daha bir şeyler çıkabilir.
Evet, sen bana biraz daha zaman ver, ben bir daha bir kurcalayayım bakalım neler çıkacak altından. Açmayacak mısın artık?
Her şey yolunda mı Nergis Hanım?
Alp Bey, anneniz size ulaşamayınca sizi çok merak etti.
Anladım. İyi mi anne?
Yani dünden beri bir lokma yemedi. Yani ben de ne dediysem ikna edemedim. Hani siz bir telefonda konuşsanız.
Kimle konuşuyorsun sen?
Bir dakika.
Ben şu anda müsait değilim, hadi.
Alp Bey, Seylan Hanım.
Alp, oğlum. Benimle konuşmak istemedi.
Seylan Hanım, yani artık bir şeyler yeseniz. Ha? Alp Bey de iyiymiş.
Seninle konuşuyor ama benimle konuşmak istemedi. Öz oğlum benden kaçıyor. Sen de bana yemek ye deyip duruyorsun. Aç değilim ki ben. Sevgi istiyorum ben. Sevgiye açım. Bu da bu dünyada kolay bulunmuyor.
Ne kadar daha konuşmayacaksın?
Belki benim ona söyleyecek bir şeyim kalmadı ki abi.
Ya bu kadar çaba niye o zaman? Ya niye Seylan teyzeyi kurtarmak için bu kadar uğraşıyorsun, abuk sabuk işlere giriyorsun? Alp o senin annen. Bunca şeyden sonra kaçma artık annenden.
Hastaneden aradılar. Neva'nın laboratuvar sonuçları olumluymuş. Yani ameliyat için bir engel kalmadı.
Oğlum vallahi çok sevindim ha.
Berk, bu arada senden çok şey istiyorum biliyorum ama bu organ nakli için genel prosedür nasıl işliyor, işte şu etik kurul hikayeleri falan, onları benim için bir araştırabilir misin?
Tamam, o işler benim aklımda zaten de. Seylan teyzeyle ilgili söylediğim şeyleri bir düşün. Şimdi ben çok açım, sabahtan beri hiçbir şey yemedim, bir şeyler yiyeceğim. Yer misin sen de?
Ne olur atıştırırım bir şeyler. Neva geldi mi?
Gelmiş olması lazım ama. Bahçeyi kurduruyorum.
Aynen, bir yollasana yanıma. Hadi.